Zerdüşt'ün İnce Beğenisi. Also sprach Zarathustra. 1883'te Nietzsche'nin yazdığı, insanlığa sunduğu en büyük armağanı diyor. Ecce homo, işte insanda. Sayın Profesör Doktor Güney Çeğin hocamız benden önce Übermensch'in anlamını söyledi. Übermensch, insanüstü sonrası demek. Yani kendisini değerlendirmiş, aşmış, dönüştürmüş insan demek. Ayrıca yine Güney Çeğin hocamız sözünü hınçtan açtı. Resentment. Ey insan, hınç içinde, resentment içinde, yani intikamcı olma, öç alma derdinde olma. Kendini dönüştür, kendinle ilgilen. Kendi inzivanda, kendi dağında ol. Öyle insanlar arasına gir ve insanlığını aş. Üst insana geçit olmak için bir güneş gibi bat. Bir güneş gibi yüksel ve bat. Benim yapacağım konuşma bir keskin nişancı konuşması. Bir sniper tekniği uygulayacağım. Kendinize dikkat edin. Her an insanlığınızı yitirebilirsiniz. Önce nihilizmi tespit edeceğim. Nihilizm konusunda net fikri sabitleyeceğim. Ardından değerlendirme ne demek ondan bahsedeceğim. Ardından da Zerdüşt'ün ince beğenisinin en görkemli bölümü olan böyle dedi Zerdüşt'ün Ağırlığın Ruhu bölümünü paylaşacağım. Şimdiden eğlenceli, düşündürücü paylaşımlar diliyorum. İyi dinlemeler, keyifli dinlemeler. İhtişamı yaşatacağım. Kafayı geri alma operasyonu bu. Kafanızı geri alıyorum. Kassandra'nın, Ifigenia'nın, Agamemnon'un, Oedipus'un, Pentheus'un, Medusa'nın hatta Odysseus ve Achilleus'un da kafaları dokunaklı şekilde alınmıştı. Her biri ölümle sonuçlanmasa da yaşamı zehir eden bir mahkumiyet her birinin öyküsünde baskın. Sadece insanlar değil, tanrılar ve tanrıçaların da kafaları alınır. Prometheus ve Dionysos bunlardan sadece ikisidir.
Tekrar düşünürseniz onların durumlarını, kafalarının alınıyor olduklarını görebilirsiniz. İnsanlıktan çıkın. İnsanlıktan çıkın demiyor Zerdüşt. İnsanı dönüştür. Kendindeki insanı iyileştirip dönüştürürken ileriye taşı. Böyle diyor Zerdüşt. Zerdüşt bu nedenle dağındaki, kendi dağındaki, çıktığı dağındaki inzivasından aşağılara, insanlar arasına, bizim aramıza inerken ilk karşılaştığı insan olan keşişi, inanç sahibi sözcüsünü insanlıktan çıkmış halde bulur ve senden bir şey almayayım der Zerdüşt. Çünkü keşişin ona vereceği şey, diğer insanlara vereceği şey bir sadakadır. Lanet olsun. Ve sadaka insan sevgisinden değil, insanlıktan çıkmış olandan gelir. Maymun olmaktan bile berbat. 1882 Şen bilim, Tanrı öldü sözünün en büyük değerin yıkılışının, çürümesinin, kokuşmuşluğunun, yani nihilizmin o pis salgılarının kaynağı Tanrı öldü sözünün ilk söylediği yer Şen Bilim Kaçkadan pasajı. Yıl 1882. Hemen bir yıl sonra 1883 Zerdüşt ihtişamı yaşatıyor. Hemen ardından yazıyor. O halde Tanrı'dan başlayalım, en büyük değerden, değerleri değerlendirmeye. Değer nedir? Onu anlatayım size. <laughs> 106 sayfa yazdım. Hep sayfa çevirmekle geçiyor zamanım. Bir tanrının ölümü ne demek? İnsan kendi yarattığını neden öldürür? Nietzsche en son yapıtı tamamlanmıştır ve sistematiktir. Güç sistemi. Aforizma 2 şöyle diyor. Nihilizm ne anlama gelir? Ve şöyle cevaplıyor Nietzsche. En yüksek değerler kendilerini değerden düşürüyorlar. En yüksek değerlerin kendilerini bizim elimizle değerden düşürmesi nihilizmdir. Bu kadar net. Bu kadar net.
Yazmış en başta. Güç sisteminin en başına 8 maddelik taslağı yazmış. O Nietzsche'ye ait. Geri kalanı onun açılımı. Açılmasa da olurdu. <laughs> Nietzsche'nin Tanrı öldü sözü. Heidegger diyor. Heidegger Nietzsche'yi bize armağan eden kişi. Nietzsche Zerdüşt'ü armağan etti. Heidegger Nietzsche'yi armağan etti. Nietzsche Heidegger'den önce sıradan biriydi. Sadece bir klasik filologtu. Martin Heidegger çağımızın en görkemli düşünürü, daha yaşarken kendisi üzerine önceki düşünürlerden en fazla yazın yazıldığı düşünür. Şöyle diyor. Nietzsche'nin Tanrı öldüğü sözü Batı tarihinin, Batı ne demek? Avrupa demek, felsefe demek, tasarımlamacı düşünme demek, metafizik demek, felsefe demek. Batı felsefesi bir totolojidir. Batı ve felsefe aynı şeydir. Ve bizler Orta Doğu'da, biz de Batılıyız. Batılıyız. Doğu Pers'te başlar. Başka bir tarz bu. Zerdüşt'ü de oradan alır. Başka bir düşünme tarzı bu. Başka bir yol bu. Devam ediyor Heidegger. Nietzsche'nin Tanrı, <coughs> affedersiniz, Nietzsche'nin Tanrı öldü sözü. Batı tarihinin, felsefenin, metafiziğin, Avrupa'nın tasarımlamacı düşünmenin metafiziği. 2000 yıldır süregelen yazgısını dile getirir. Yani Platon'dan beri süregelen yazgısını dile getirir. Platon nedir? Platon her şeydir. <laughs> O nedenle başlangıçtır. Biz diyor Heidegger, bütün hazırlıksız toplananlar Nietzsche'nin bu sözü, Tanrı öldü sözü üzerine bir konuşmayla bu yazgıyı değiştirmeyi ya da onun hakkındaki yeterli bilgi edinmeyi düşünemeyiz. Yine şimdi önemli olan tek şey düşünmeden çıkarak, bezin duyar düşünmeden çıkarak bir öğüt ya da Belehrung, daha iyisi mi öğretme, bilgi verme, almak, öğüdün yolu üzerine düşünmeyi öğrenmektir. Nietzsche, Tanrı öldü sözünü ilk kez şen bilim, Die Fröhliche Wissenschaft 1882 yapıtının 3. kitabının 125. paragrafında açıklar. Ve bundan sonra yazacağı her şey onun açılımıdır ve onun ilerleyişidir. Başlangıç budur. Yalnızca başlangıçta duran ilerler.
Nietzsche metafizinin çıkış noktası işte bu şen bilimde dediği, kaçık adama söylettiği Tanrı öldü sözüyle başlar. Bu yazı şen bilim, bu yazı ile Nietzsche'nin tasarladığı başyapıtını ortaya koymak için boşa giden yorucu çabaların arasında böyle dedi Zerdüşt. Also, sprach Zarathustra. 1883, hemen bir yıl sonra yayınlandı. Tasarlanan başyapıt hiçbir zaman tamamlanmadı. Bu başyapıt eğreti olarak güç sistemi ölümden bir yıl sonra 1901'de Der Wille zur Macht. Güç istenci değil, güç sistemi. Schopenhauer iradeyi çoktan terk etmişti. İsteme ve tasavvur olarak dünya yeni çevrildi. Onu okuyun. İrade değil, isteme. İsteme, bunu anlayın. Anlayın artık. Kant geride kaldı. <laughs> Modern felsefe geride kaldı. O nedenle modernitenin terimi yaşama odağı aldı. Düşünme istemedir. İsteme çünkü bir an sonra ne isteyeceğinizi kendiniz bile bilemezsiniz. Özgürsünüz. Lanet olsun. <laughs> Bunu anlamanız gerekir. Bunu anlamanız gerekir. Dişlerinizi söke söke ağzınızdaki, zihninizdeki sözcük putlarını o çekiçle paramparça yapacağım. Ağzınızı kaçırmayın. Dudaklarınızı kaçırmayın. <laughs> Ben geliyorum. Kaçık adam ne diyor? Nietzsche'nin Şen Bilim'de 1882'de Tanrı öldü sözünü ilk söylediği yerde bunu kaçık adama söyletiyor. Aklı başında birine söyletmiyor ama o insanlar inanç sözcüsü insanlar. Tanrı'nın hala canlı olduğunu düşünen, ona inanan kimseler. Onlar, Tanrı öldü diyeni kaçık görenler onlar. Bakalım kaçık adam ne diyor? Öğle öncesi aydınlığında bir fener yakan, pazar yerinde koşarken durmadan Tanrı'yı arıyorum, Tanrı'yı arıyorum diye bağıran kaçık adamı duymadınız mı? Oradakilerin çoğu Tanrı'ya inanmayanlar olduğu için onun böyle davranması büyük bir kahkahanın patlamasına yol açtı. Onu kışkırttılar. Ne, yolunu mu şaşırmış diye sordu biri. Bir başkası bir çocuk gibi yolunu mu kaybetmiş dedi. Yoksa saklanıyor mu? Bizden korkuyor mu? Yolculuğa mı çıkmış? Yoksa göçüp gitmiş mi? Onlar birbirlerine böyle bağırarak güldüler. Kaçık adam onların arasına sıçrayıp bakışlarıyla onları delip geçerek Tanrı nerede diye sorar. Şunu da söyleyeceğim. Onu biz öldürdük. Sizlerle ben. Onun katiliyiz hepimiz. Ama bunu nasıl yaptık? Denizi kim içebilir? Bütün ufku silmemiz için bize bu süngeri kim verdi? O onu güneşin zincirlerinden kurtarırken ne yaptık biz yeryüzünde? Nerede gidiyor şimdi dünya? Biz nereye gidiyoruz? Bütün güneşlerden uzağa mı? Sürekli boş yere, geriye, öne, yana, bütün yönlere atılıp durmuyor muyuz? Üst alt kaldı mı? Sanki sonsuz bir hiçte yolumuzu yitirmiyor muyuz? Boş uzayın soluğunu hissetmiyor muyuz? Hava giderek soğumuyor mu? Giderek daha çok, daha çok gece gelmiyor mu? Öğleden önce fenerleri yakmak gerekmiyor mu? Tanrı'yı gömen mezar kazıcıların yaygarasından başka bir ses duyuyor muyuz? Tanrısal çürümeden, göttlichen Verwesung'dan, Tanrı'nın çürümesinden başka bir koku duyuyor muyuz? Tanrı çok çürüdü. Tanrı öldü. Tanrı öldü. Tanrı öldü. Tanrı öldü. Öldü gitti. Onu öldüren de biziz. Bütün katillerin katili olan biz. Nasıl avunacağız? Dünyayı şimdiye dek elinde tutan, en kutsal, en güçlü olan bizim bıçaklarımızla kana bulandı. Kim temizleyecek bu kanı bizden? Hangi suyla arıtabiliriz kendimizi? Nasıl bir kefalet töreni düzenlesek, hangi kutsal oyunu oynasak? Bu eylemin büyüklüğü bizim için fazla büyük değil mi? Bu ancak eylemi gerçekleştirene yaraşır sayıldığı için bizim Tanrı olmamız gerekmiyor mu? Hiçbir zaman daha büyük bir eylem olmadı.
Şu da var ki bizden sonra doğacak olan bu eylem uğruna şimdiye kadarki tarihlerden daha yüksek bir tarihin bir parçası olacak. Kaçık adam burada susar. Hier schweigt der tolle Mensch. Dinleyenlere bakar. Onlar da suskun, söylenenleri yadırgamış halde ona bakarlar. Sonunda kaçık adam elindeki fenerini yere atar. Fener söner, parçaları çevreye dağılır. Endlich warf er seine Laterne auf den Boden, dass sie in Stücke sprang und erlosch. Sonra çok erken geldim. Daha zamanı değildi. Bu tekinsiz ola gelme dies ungeheure Ereignis daha yolda yolculuğunu sürdürüyor. O daha hala insanların kulağına ulaşmadı. Şimşeğin de gök gürültüsünün de zamanı var. Yıldızların ışığının zamanı var. Siz yaptıktan sonra bile görülmüş, duyulmuş olmak için işin zamanı var. Bu eylem onlara hala en uzak yıldızlardan bile uzak ama yine de bunu onlar yaptı. Kaçık adam aynı gün farklı kiliselere daldığı, içeride Tanrı'nın ölümü için ağıtı Requiem Aeternam Deo'yu söylediği anlatılıyor. Oradakiler tarafından dışarıya sürülmüş. Sorguya çekilmiş. Ama o şu yanıtı vermiş her zaman. Neden hala buradasınız? Niçin tanrıların türbesinde ya da mezarın başında değilsiniz? Bu cümleyi doğru çeviriyorum Türkçe. Bu kiliseler eğer onlar Tanrı'nın mezarları ve türbeleri değillerse nedirler? Tanrı öldü. İlk kez burada Şen Bilim'de 1882'de Nietzsche bunu kaçık adam ağzıyla söyledi.
Tanrı'nın ölmüş olduğuyla ilgili Nietzsche'nin ikinci saptaması 1886'da Şen Bilim'in 5. kitabı olarak eklediği, Şen Bilim kitabına eklediği, Zerdüşt'ten 3 yıl sonra 1886'da eklediği Wir Furchtlosen, yani biz korkusuzlar kısmıdır. Tanrı öldü, nihilizmin en kristalize cümlesidir, tanımlayan. Nihilizm demek Tanrı öldü demektir. Nihilizm, şimdi gelelim değerlendirmeye. Bunu nasıl değerlendireceğiz? Artık yorumlamayacağız. Çünkü artık o hakikat, hakikatin kaynağı ölü durumda. Artık yorumlamayacağız. Yorumu teologlar yapsın. Tanrı'yı hala evirip çevirenler yapsın. Biz değerlendireceğiz. Nietzsche değerlendirir. O nedenle bu en yüksek değerlerin yeniden değerlendirilmesidir. Kitabın adı bu. Böyle de Zerdüşt'ün aldı başka. Herkes için ve hiç kimse için. Nihilizm. Nihilizm Nietzsche'ye göre değerlerle ilgili bir tarihtir. Bu değer tarihi şu eylemleri kapsar. Yine Heidegger söylüyor. Nietzsche'nin Tanrı öldü sözü üzerine yazısında söylüyor. 1977'de yazmış. 1977'de yayınlanıyor. Heidegger 1975'te ölüyor. Ben doğduğum yıl ölmüş. Marcel Proust hemen sonra ben doğduktan bir gün sonra 18 Kasım'da hayatını yitiriyor. Güzel, onların mirasını alıyorum. Doğumla alıyorum. Ölümle de öyle olacak. <laughs> Kendimi batıracağım zevkle. Şu eylemleri kapsıyor. Değerlerle ilgili tarih, değerlendirme, değerlerin yerleştirilmesi ilk olarak. Böyle doğdunuz, böyle yaşıyorsunuz. Yerleştirilmiş değerlerle alışkanlıklarınızı ve döngülerinizi, rutinlerinizi bu değerler oluşturuyor. Ama siz onu hiç sorgulamadınız. Sonra değerlerin değerden düşürülmesi, değerler düşmüştür, yaşam anlamsızlaşmıştır.
En azından bir kez intihar etmeyi düşündünüz ama cesaret edemediniz. Ya da yaşamın dayandırdığınız bir anlamı çöktü ve hemen ardından yeni bir anlam buldunuz. Yeni bir değer buldunuz. Onunla geldiniz buraya. <laughs> Hoş geldiniz. Sonra değerlerin yeniden değerlendirilmesi. Burada başlıyoruz işte. Bu kendi değerlendirmeniz. Yaşamın anlamı çöktü. İçine doğduğunuz değerler yıkıldı. Yeni değerler buldunuz. Kozmetik ürünler gibi makyaj yaptınız. Aynaya baktınız ve görüntüyle kendinizi dışarı çıkılabilir hale getirdiniz. Şimdi dışarı çıktınız işte. Yeniden değerlendirmeye başladınız. Aynı Emile Zola'nın gerçek kitabında dediği gibi. Yürüyen ayna oldunuz artık başkalarını ve kendinizi gösteren. <laughs> Sanat bu diyor Emile Zola gerçekte. Şimdi o zaman gerçek bir yanılsama. Ve her şey duvara yansıyan bir gölge. Çünkü yeniden değerlendirme ihtiyacı duydunuz. Şimdilik hala ihtiyaç sahibisiniz. <laughs> Sonra değerlerin yeni bir şekilde yerleştirilmeleri. Sonunda her türlü değer koyma prensibinin başka türlü değer koyması. İşte bu olgunluk aşaması. Üst insan artık gelebilir. <laughs> Ama bu aşamada değil zaten. Peki eskiye gidelim, biraz eskiye gidelim. Sonuçta bizler düşünürüz ya, filozoftan daha üstünüz ya. Ben arada kalmadım. <laughs> Cahillik ve bilgelik arasında kalmadım ben. Ben kendi yolumu açıyorum. Ben filozof değilim, ben düşünürüm. Ben başlangıçların kişisiyim. Biraz başlangıca doğru gidelim. Nietzsche'nin değer tanımı. Bana göre ilk filozof olan Anaximandros'un Apeiron anlayışına benzer. Sınırsız. Sınırsız. Oluşun kaynağı, var olanların kaynağı sınırsız. Ve adalet ilkesiyle şeyler eğer haksızlık yaparsa, sınırlarını aşarlarsa yeniden Apeiron'a, belirsize, sınırsıza Dönüyor. Yeniden belirsizleşiyor. Her an bunu yaşıyoruz. An demek şeylerin var olmaları ve yeniden dağılmaları, apeirona dönmeleri demek. Anaximandros ilk defa bu rasyonel ilkeyi öne sürerek tabii ki felsefenin ilk filozofu olmuş. Thales değildir. O ne öyle? Su, hava. <laughs> Su nedir ya? Suyu içeriz. Suyu içeriz. <laughs> İçimizden geçer su ama apeiron öyle değil. Biz ondan geliriz ve ona döneriz. <laughs> İlk filozofu. Tabii bunu ilk fark eden Hegel oldu ama Hegel biraz ileriye gitti. O Parmenides'le başlatıyor bunu. Başlangıca dönelim. Başlangıca. <laughs> Nietzsche'ye göre değerin görüş noktası ki felsefe yapmak görme açısından konum almaktır. Bunu Platon söylemişti. İde demek, görülen şey demek. Ama görülen şeyin o olduğunu doğru olarak kavramak demek, o yanılmayan zihnin yapabileceği bir şey. O zaman Platon yeni bir tanrı uyduruyor. Bu aslında Sokrates'in de uydurdu ve idamına mal olan, canına mal olan sözcük demurgos, demurjik. İdeal, yanılmayan zihin demek. Sokrates hakikati güvenceye alan bir şeye dayandı ve hayatını kaybetti. Filozoflar kendi icatlarıyla kendi hayatlarını sonlandırırlar. <laughs> Bu çok görkemlidir. Thales de su dediği için o da cezalandırılmıştır. Hava diyen Anaximenes öyle, Anaksagoras öyle. Üstelik tam da İzmir'den sürülmüşlerdir bunlar. Heraklitos zaten yok sayılmış. <laughs> Yine İzmirliler. Hala aynı İzmirliler. Değişmedi. Bunlar cipsli insanlar. Pilavın yanında cips verirler. <laughs> Neyse, soyacağım sizi bu zırhlardan, bu Nil salgılardan temizleyeceğim sizi. Ben parfümeri işçiliği yapıyorum. Parfüm yeri. Yani kozmetik bir iş bu. Kozmetik araçlarla kozmolojik yolculuk bu. Çünkü burası yıldız dolu. İlk dünya dışına çıkan astronotun söylediği gibi. Orada ne görüyorsun? Burası yıldız dolu. Biz de bir yıldızın içindeyiz.
Peki değer o zaman ne demek? Değer görüş noktasıdır. Değerin özü bakış açısı, görüş noktası, yani Gesichtspunkt'tur. Bakış açıları ya da görüş noktaları Gesichtspunkten olarak değerlerle koruma, artırma koşulları ortaya konulur. Bir kişinin değerlerini anlamak istiyorsanız neye değer verip vermediğini, onun koruyup artırmaya çalıştığı şeylere dikkat etmenizi öneririz. Ben Nietzsche, Heidegger, Jean-Paul Sartre, Camus, Kafka, Dostoyevski, Monet, Husserl, Freud, Virginia Woolf, Orlando, Gregor Samsa, Roquente, <laughs> Ionesco, bunlar önerir. Daha birçoğu. Alfred Hitchcock, Jean-Luc Godard, François Truffaut ve Michelangelo Antonioni. Bunlar önerir. Ve daha birçoğu. Bu önerileri dikkat almanızı ve değerleri değerlendirmenizi Zerdüşt'ü arkamıza alarak, yanımıza alarak öneriyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkürler.